Evet sevgili arkadaşlar, e, yine fen dersinde biz beraberiz. Dünkü dersimizde e, konuyu bitirip soru çözümlerine başlamıştık. Bugün de yine e, soru çözümlerine devam edeceğiz. Beraber sorularımızı daha iyi anlayabilmek için devam ettirmiş olacağız. Evet, aşağıdakilerden hangisi deprem sırasında yapılması gerekir? Deprem sırasında yapılması gerekir diyoruz. Şimdi deprem sırasında, öncesinde ya da sonrasında değil, o dakika rafları duvara sabitlemek arkadaşlar. Rafları duvara sabitlemek deprem sırasında olmaz. Depremin öncesinde olması gerekiyor, yanlış. Deprem çantasını hazırlamak depremin öncesinde alınması gereken bir önlemdi. Bu da olmaz. Ee, aile afet planı oluşturmak, hayır, bu da öncesinden. Bakın bunların her üçü deprem öncesinde alınması gereken kurallardandı. Ama pencerelerden, kapılardan uzak durmak deprem sırasında alınan önlem. Hocam pencere ne alaka diye söyle, söylüyor olabilirsiniz. Arkadaşlar pencereler kırılma ihtimaline bağlı olarak uzak durmak gerekiyor diyoruz. Yıkıcı doğa olayları ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisi yanlıştır diyor. İnsanlar tar- tarafından kontrol edilemez. Evet. En fazla görülen yıkıcı doğa olayı e, volkan patlamalarıdır ki değil, birazdan göreceğiz. Birçok kişinin ölümüne neden olabilir. Evet. Aniden gerçekleşebilir. Evet. İnsanlar bunu önleyemez ama kontrol altına alabilir. E, kendini kontrol altına alabilir. Evet. En fazla görülen yıkıcı doğa olayıdır demiş. Yanlış. Depremle ilgili aşağıdaki verilenlerden hangisi yanlıştır diyor. Ülkemizde deprem nadiren görülür. Yanlış. Depremden korunmak için yerleşim yerlerini fay hatları üzerine kurulmamalı. Hatta faylara çok yakın kurulmamalı, doğru. Deprem öncesinde deprem çantası oluşturulmalı. Kesinlikle öncesinde yapılması gereken bir kuraldır. Depremin oluşma tarihi kesinlikle verilemez. Ama deprem nadir görülen demiş. Ülkemiz ciddi deprem kuşağında yer aldığını da söylemiş olalım. Aşağıdakilerden hangisi sel felaketinde?
Sel felaketinde alınabilecek önlemlerden biri değildir. Dere yataklarına yerleşim yerleri yapılmalı. Tam tersi dere yataklarına yerleşim yerleri yapıldığında ciddi can ve mal kaybına, özellikle arkadaşlar binaların yıkılmasına sebep olabilir. Dere yatakları genişletilebilir. Neden? Dar bir yerden su akarken çok zorlanarak akar. Az fazla olduğunda taşmalar meydana gelir. Ama derenin yatağını, derenin genişliğini arttırdığımızda su çok rahat bir şekilde gideceğinden dolayı e, ne yapabilir? Problem olmayabilir. Doğal bitki örtüsü korunmalıdır. Evet. Çünkü su ne yapıyordu? E, ağacın yaprakları, işte kökleri sayesinde emiliyordu. Barajlar kurulmalıdır ama dere yataklarına yerleşim yerleri yapılması yanlıştır diye devam ediyoruz. Ülkemizde en fazla heyelan görülen bölge hangisi? Heyelanın diğer bir ismi neydi? Toprak kayması. Toprak kayması da en fazla Karadeniz bölgesinde görüldüğünü söylemiş olalım. Depremin meydana geldiği yer, yer kabuğundaki kırıklara ne ad verir? Kırıklarına sor, sormuş. Kırıklar, deprem dünyanın merkezindeki e, magmanın hareketlenmesi sonucunda oluşuyordu. Magma yeryüzüne çıkınca ismi lav oluyordu. Toprak parçasında, kara parçasında bir kırılmaya sebep oluyordu. İşte bu kırılmaya ise fay kırığı adını veriyoruz. Deprem sırasında sınıfta bulunuyorsak aşağıdakilerden hangisini yapmalıyız? Arkadaşlar normalde biz bu konuları anlatırken çocuklarımıza bunu özellikle söylüyoruz. Neler yapması gerektiğini. Ancak maalesef bu süreçten dolayı sizlerle bu tatbikatı yap- yapamıyoruz kendi sınıflarımızda. Ama ne yapabiliriz? Koridora kesinlikle çıkmamak gerekiyor. Neden? Koridorda ezilme, insanların birbiri üzerine düşmesi, kalkması ve e, yıkılmalar da meydana gelebileceği için çok tehlikeli. Pencerelerden atlamak insanların maalesef e, yaptığı ama çok yanlış e, olan olaylardan. Yere yatmalıyız. Hayır. Çök kapan e, pozisyonunda kendimizi alırsak, kafamızı kollarımızın arasına yumuşak bir şekilde kafamızı koruyabilirsek e, deprem sırasında alınan önlemlerden olmuş olacak.
Ülkemizde bakın dedik ya sizlere, e, ülkemiz deprem kuşağında yer alıyor. Kırmızıyla gösterilen yerler, bakın kırmızıyla gösterilen yerler e, depremin çok ciddi meydana geldiği yerlerdi. Deprem konusunda ödev hazırlayan Arda, ülkemizin bir deprem bölgesi olduğunu, birçok yerleşim yerinin fay hatları üzerinde bulunduğunu, oluşan depremlerin tarih boyunca insanlarımızın ölmesine neden olduğunu öğrenmiştir. Arda, ülkemizin deprem gerçeğiyle ilgili olarak aşağıdaki verilenlerden hangisinin yapılmasının fayda vermeyeceğini düşünmüştür? Deprem yer, yerleşim bölgelerinde deprem hakkında bilgilendirme çalışmaları yapmak önemlidir. Binaların depreme karşı dayanıklı olması, evet, bu da önemlidir. Ee, deprem e, yer, yerleşim yerlerinin deprem bölgelerinden uzaklığa taşınması, evet, bu da olabilir. Ancak deprem sonrasında insanların toplanacağı acil, bakın, E, acil toplanma alanları oluşturulmalıdır. Bu kesinlikle arkadaşlar çok önemlidir. Bize demiş ki arkadaşlar yerleşim yerlerinin deprem bölgelerini, bakın deprem bölgesi değildi. Fayın, e, fay hattının bulunduğu bölge deseydi evet biz bunu kabul edecektik. Ancak deprem bölgesi, ülkemiz zaten deprem bölgesinde. Nereden kaçacağız ki arkadaşlar? Nereden kaçabiliriz? Şu an tamamıyla neredeyse ülkemizin e, yarı yarıya deprem kuşağı üzerinde. Biz deprem bölgelerinden kaçamayız. Ancak e, nedir mesela bir, ben size Erzincan depreminden bahsetmiştim. Belki Erzincan'da e, o fayın olduğu kısım, yani eski Erzincan denilen kısımda yerleşim yeri yok ama diğer tarafa taşınmış. Bu olabilir. Ama yerleşim yerlerinin deprem bölgesinden uzak olması kesinlikle söz edilemez. Dünyanın iç katmanlarında bulunmuş, bulunan erimiş kayalar yeryüzüne çıkması sonucu yanardağlar oluşur. Dünya üzerinde aktif yanardağlar bulunmaktadır. Bu yanardağların etrafa saçtıkları lav ve küller insanlara zarar veren yıkıcı doğa olaylarıdır. Yanardağların ne zaman patlayacağı belli olmamakla beraber patlamadan önce yer sarsıntısı meydana gelmektedir. Neden? Çünkü dünyanın merkezinden bir e, kaynama var, bir magmanın hareketlenmesinden bahsediyoruz. Ülkemizde Ağrı, Erciyes, Hasan Dağı, e, bunlar arkadaşlar Süphan Dağı, Nemrut Dağı gibi dağlar sönmüş yanardağlardan birkaçıdır.
Bu yanardağlar çok uzun zaman önce aktifti. Şu an ülkemizde aktif yanardağ bulunmamaktadır. Yukarıda verilen bilgilerle ilgili olarak hangisi yapılamaz? Ee, ülkemiz aktif yanar, B şıkkında ülkemizde aktif yanardağ bulunmamaktadır. Doğru. İnsan, yanardağlar insanlara ve çevreye zarar verebilir. Bu da doğru. Yanardağların patlanması engellenemez demiş. Evet, eğer bir volkan, sönmüş bir volkan hala işte sönmüşken hareketlenmeye başladıysa kesinlikle engellenemez. Yanardağlar söndükleri için tekrar aktif olarak püsür, püskürtemez demiş. Yanlış, çünkü sönmüş demek arkadaşlar şu an sönmüş. Ama e, ne yapabilir arkadaşlar? Dünyadaki bir hareketlenme, magmanın hareketlenmesi sonucu tekrar aktif hale gelebilir diyoruz. Yer kabuğunda meydana gelen sarsıntılara deprem adını veriyoruz. Yer kabuğunu oluşturan levhaların kırılması sonucu depremler oluşur. Bunun yanında volkan patlamalar, volkanik patlamalar, mağara çöküntüleri de depreme neden olur. Özellikle arkadaşlar e, bu e, mağara çöküntüleri dediğimiz kısım mesela Konya'da su, e, gerçekten hani diyoruz ya Türkiye'nin tahıl ambarı, yani e, bakliyatların, e, buğdayın en çok üretildiği yerlerden biri. Konya e, yer altındaki sulamayla, yer altında su e, işte şeylerle çıkarılıyor. E, bununla, bunun sayesinde, kuyular sayesinde sulama yapılıyor. Ancak ilde çok fazla su, yeraltı suyu kullanıldığı için e, toprak altındaki suyun kapladığı o alan, mesela toprak altında suyu alıyorsunuz, siz fışkırtıyorsunuz bu suyu. Bu su bittikten sonra burası çukur halinde meydana geliyor ya da mağaralarda da yine aynı şekilde toprak altındaki çöküntü meydana geliyor. Su varken doluydu, artık su yok. Bu defa toprak aşağıya doğru çöküntü meydana gelerek depremde oluşturabilir. Hangisi bunlara bakılarak hangi sonuç çıkarılabilir? Herkese iki dakika, bir dakika veriyorum. Hızlı bir şekilde cevaplarınızı görmek istiyorum. Şimdi volkanik patlamaların meydana getirdiği depremler zararsızdır. Yanlış.
Depremler sadece fay kırıklarından oluşur. Hayır. Bir doğa olayı başka bir doğa oluşumunu etkilemez demiş. Hayır. Ya volkanik patlama da meydana getirir, mağara çöküntüsü de meydana getirebilir. Yer kabuğunda oluşan bütün sarsıntılara biz deprem diyoruz. İster bu magmanın hareketlenmesi olsun, isterse arkadaşlar çöküntü meydana gelsin. Her ikisi de deprem olduğunu söylememiz gerekiyor. Evet, boşluk doldurma sorularımıza geçelim. Deprem çantasında bulunması gerekenler. Ne olabilir arkadaşlar? En temel ihtiyaçlarımız. Su olması gerekiyor. İlaçlarımız, düzenli kullandığımız ilaçlar olabilir arkadaşlar. Bozulmayan gıdalar. Bozulmayan gıdalar. Kim gibi olabilir? Konserve gibi olabilir. Arkadaşlar çok uzun süre kalabil, kalınma ihtimaline bağlı olarak vücudun çökmemesi için vitamin tabletleri, vitamin tabletleri olabilir. Bunun yanında arkadaşlar pilli radyolar, sesimizi duyurmak için e, kullanacağımız düdükler. Bakın no, Allah korusun hani e, daha şu e, Ocak ayından yani iki bin yirmiye girdik. E, hemen Elazığ'da meydana geldi. Orada arkadaşlar ne yapılıyor? Herkese sessiz olun deniliyor. Bir ses var mı? Ona göre kendimizi yönlendirelim diye çalışmalar yapılıyor. Burada düdüğün çok ciddi etkisini görebiliriz. Doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazalım. Deprem anında aceleyle koşarak evden çıkmalıyız. Neydi arkadaşlar size kuralımız? Evde ailece bir plan yapacaktınız. Koşarak evden çıkmanın e, apartman dairesinde Allah korusun hani burada da meydana gelebilir, kaçamayabilirsin. Ya da etrafında bir sürü binalar olabilir, sen kaçsan da diğer bina belki üzerine yıkılabilir. O yüzden evden koşarak çıkmak e, kesinlikle olmaz. Deprem esnasında evdeysek elektriği, gaz vanalarını kapatmalıyız patlama olasılığına ihtimalen. Evet, bu da doğru. Sarsıntı başladığında önce eşyalarımızı korumalıyız. Önce eşyamız değil, önce canımız diyoruz, can sağlığımız diyoruz. Yanlış.
Asansörü asla kullanmamalıyız. Doğru. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Belki asansör sistem elektrik gittiğinde kapı açılmayabilir. Hiçbir yani e, üzerine yıkılabilir farklı şeyler, arada ezilebilirsin. Dışarıdaysak elektrik tellerinden, reklam tabela, tabelalarından ve binalardan uzak durmalıyız. Doğru, devam ediyoruz. Depreme okulda yakalanırsak sıraların yanında biz çökerek başımızı korumalıyız. Çök kapan tekniği doğru mu? Evet. Deprem sırasında yoldaysak güvenli olduğu için köprü ve tünellerde kalmalıyız. Tam tersi açık alanlarda kalmalıyız. Köprü üzerimiz, köprü yıkılıp biz aşağıya düşebiliriz. Ya da tüneldeysek tünel çökebilir, altında kalabiliriz. Bu da yanlıştır diye söylüyoruz. Kitaplık, dolap gibi rafları sabitleyerek deprem sırasında devrilmelerini engelleyebiliriz. Doğru mu? Evet. Deprem çantasını ailenin tüm üyelerini bildiği bir yerde bulunmalıyız. Deprem çantası ve deprem öncesinde ailenin e, çocuklarıyla yapmış olduğu toplantı çok önemli öncesinde. Bu da çok önemli olduğu için doğrudur diye devam ediyoruz. Şimdi bunların da hangi e, olay olduklarını beraber bile, bulmaya çalışalım. Yer altındaki sıcaklığı çok yüksek olan erimiş kayaların, magmanın yer kabuğundaki açıklıklardan püskürerek dışarıya çıkma olayı. Neydi bu? Evet, doğru. Volkanik patlamadan bahsediyoruz. Volkan patlamasından bahsediyoruz. Hızları saatte yüz yirmi kilometre veya daha fazla olabilen kuvvetli rüzgarlar. Neydi bu? Cevaplarınızı bekliyorum. Evet, kasırga. Belli bir bölgede bulunan toprağın tamamen ya da kısmen sular altında kalması. Neydi bu? Evet, doğru söylüyorsunuz. Sel. Yağışların etkisiyle toprağın, yağışın çok fazla olması, toprağın alt tabakalarının gevşemesi sonucu üst tabakanın yerinden oynayarak hareket etmesi. Neydi bu? Toprak kayması. Yani Heyelan. Devam ediyoruz arkadaşlar. Yer kabuğu içindeki kırılmalar nedeniyle ani olarak ortaya çıkan titreşimlerin yeryüzünü sarsma olayı. Neydi bu? Evet. Deprem. Özellikler, özellikle eğimli ve bol yağışlı bölgelerde görülür. Bol yağış alıyorsa e, ve çok eğimliyse, bitkilerde azsa orada toprak kaynı, kayması görülecek. Biz buna yine heyelan diyoruz. E, ortaya çıkacak zararları azaltmak için yerleşim yerlerini akarsu ve dere yataklarına kurulmamalı. Bakın, derelerin taşkın olması, akarsuların taşması ki biz bu felakete ne diyoruz? Sel felaketi adını veriyoruz arkadaşlar. Araziye tara, e, araziye taraçalama çalışması yapılarak etkisinin azaltılabilir. Taraçalama ne demek? Dağı arkadaşlar eğer şu şekilde ben e, hani şey yaparsam, ekmek için e, tararsam <coughs> biz burada zaten toprak kaymak istiyordu. İyice o toprağı ne yapmış oluyorum? E, hızlandırmış oluyorum, pardon. <coughs> Ne yapabilirim ben bu dağı? Bu şekilde yapacağıma dağı şöyle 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 yaparsak, eşersek e, bu yöntemi taraçalama diyoruz ki bu yöntemi biz erozyon adını verebiliyoruz. Dayanıklı binalar yaparak ortaya çıkan can ve mal kaybının önüne geçilebilir. Depremden daha az etkilenmek içindir diyoruz. Arkadaşlar, böylece ünitenin sonuna geldik. Dediğim gibi dün size e, online'dan grubundan e, mesaj atmıştım. E, bunları sizden yapanların tek tek gruptan e, hocam yaptım diye göndermesini istiyorum. Elinizde hangi kaynak varsa e, o kaynaklardan yapıp e, bu konuyu tamamıyla bitirmenizi istiyorum. Önümüzdeki hafta elektrik konusuna beraber geçmiş olacağız. Sizlere iyi dersler diliyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere.